Şu ana kadar konuşulanlar ne kadar halkın sorunlarıyla ilgili şeyler. Halkın aklına dahi bence, halk dediğim tabii ki önemli bir kesim.
Ekonomi konuşacağız ama son bölümde.
Evet, halkın aklına dahi gelmiyor. Masaya oturduğunda, o benim oturduğunu düşündüğüm masa yemek masası, kimin aday olacağını değil, tabakta yemek var mı, yarına kıyma alabilir miyim, bunu düşünüyor.
Evet.
Daha da ileri götürüyorum. Gelecek ayın kirasını ödeyecek miyim? Hangi banka daha çok promosyon verecek onun peşinde. Ve buradan da şu promosyon meselesine geldi. Polislerin maaş promosyon meselesi çözülsün kardeşim. Mağdurlar. Mağduriyetleri giderilsin. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Hangi kamu bankasıysa, kamu bankalarıysa bu hassasiyet ki 300 bin kişiden bahsediliyor güvenlik kuvvetinden. Bunların bu maaş promosyon sorunları çözülecek. Yani siz 3 yıl içinde 3600 lira vererek bu işin içinden kurtulamazsınız. Böyle bir dünya yok. Yani bankaların karlarının her şeyi ortada. Herkes madem pamuk eller cebe elini taşın altına koyuyor, herkes elini taşın altına koymayabilecek. Ama o promosyonlara muhtaç eden anlayışı, iktisadi düzeni de elbette düzeltmek ve değiştirmek gerekir. Bu da bir diğer söyleyeceğim husus. Şimdi ben Sayın Hüsamettin Cindoruk'un bir röportajını, mülakatını okudum. Ruhat Mengi hanımefendiyle yapmış. Şimdi evet, Sayın Cindoruk şunu söylüyor.
Sayın Cindoruk.
Ben katılmıyorum ama önce bu görüşü ortaya koyayım. Ondan sonra kendi görüşümü de netleştireceğim. Sorunuza da cevap vermeye çalışacağım. Şimdi diyor ki Sayın Cindoruk özetle, Cumhuriyet Halk Partisi güven veren, geçmişi olan köklü parti. Altılı Masa'nın Kemal Kılıçdaroğlu birleştirici unsurudur. Aday olursa altılı masa desteklemeli. Yoksa her parti kendi adayını çıkarırsa başkanlık sistemi kazanır. Bu bir seçim değil, rejim ve yönetim meselesidir. Meclis yani parlamento karşıtlığı ile parlamenter sistemi destekleyenlerin karşı karşıya geleceği bir seçimdir. Bunu ben rejim yarışı olarak görüyorum, seçim yarışı olarak değil. Burada demokrasi mi, hukuk mu kazanacak? Bunun tartışması yapılacak. Bu klasik bir seçim değildir. Altılı Masa'nın da güçlendirilmiş parlamenter sistemle ne anlatmak istediğini de bizim ve hatta milletin de anladığını düşünmüyorum.
Tabii.
Bu Sayın Cindoruk'un görüşü.
En başta söylediğim şey.
Şimdi ben neden Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili eleştirileri yaptım ki bugün o eleştirileri sert yapmamaya gayret edeceğim. En azından yeterince fikrimi o konuda söylediğimi düşünüyorum. Ben diyorum ki genç insanlar genç, dinamik, cesur, karizmatik lider ve ekip istiyor.
Belki siyasetin dışında iktidarın derdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu ve Akşener arasında üçlü turnuva maçını seyretmek. Bu kadar net. Belki Kılıçdaroğlu'yla, belki Sayın Akşener de şimdi o kadrajı almak istiyorlar. Bu üçlü bir maç, kayıkçı kavgası, sen ben meselesi değil. Ve şöyle söylüyorum. Gençlerin asıl istediği ki ben gençler üzerinden bu 6 milyondur belki 7 milyondur bilemiyorum, aşağı yukarı sayılar bu. 1970-80 anlayışıyla 2040 yılının gençliğini yönetemeyecekler. Dolayısıyla diyorum ki mesela Faruk kardeşim söyledi, Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili konuşulacak sadece ekonomi mi var kardeşim? Hayır, sadece o değil. Yasaklar var, yoksulluk var, yolsuzluk iddiaları var, israf meselesi var, tasarruf yapamayan devlet var ve yeni ekonomi modeli diyerek tüketim, tüketim, ölümüne tüketim diyerek seçim odaklı bu ekonominin getirdiği yükler var.
İşte hepsi ekonomi hocam.
Dolayısıyla devam ediyorum. Sadece yolsuzluğu, yoksulluğu, sırf hukuk üzerinden de gideceksiniz.
O da ekonomi.
Liyakat ve adalet üzerinden de gideceksiniz. Tabii. Ve diyorum ki sokak yani taban, benim kanaatim o, şunu da şurada bir tahminimi söyleyeyim. En geç Şubat ayında adayını belirleyecek. Bunu taban belirleyecek, tavan değil. Ve bence seçim Mayıs 2023'te olacak.
En geç Şubat.
Şubat 2023'e kadar aday belli olacak. Bu 29 Ekim'de olmayacak. Benim kanaatim bu. Eğer 29 Ekim'de, bakın Hülya Hanım, dayatma bir aday çıkarsa altılı masada, yani bu Sayın Kılıçdaroğlu olursa muhakkak karşısında rakip bulacak.
Sizden özür dileyerek çok önemli bir şey sizdeyim.
Muhakkak.
Çok önemli dediğim şöyle, yani izleyicilerimiz de soruyor. İsmail Saymaz şimdi bir tweet atmış. Şaban, sana teşekkür ederim. Ben kendi bu arada bana bilgi geçen kaynağıma da buradan ilk ismini de vermedim ama ona da teşekkür ederim. Ama sana da özel olarak teşekkür ederim. Çünkü ilk bilgi sana geldi. Düzeltme ve özür demiş İsmail. CHP ve İYİ Parti liderlerinin danışmanlarıyla konuştum. Kılıçdaroğlu ile Akşener arasında kesinlikle bir görüşme olmadı. Yetkili bir kişi olan kaynağım iddiasının arkasında olduğunu söylese de danışmanlar tarafından yalanlandığı için ben haberi çekiyorum ve özür diliyorum demiş. Biz de bunu, tabii buyurun efendim, buyurun.
Devam. Devam. Tabii sağ olun.
Tabii önemliydi bu, buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda bir rakip beklenir diye düşünüyorum. Sokak istemediği için ben, sokaktan bahsettiğim taban istemediği için şu anda ne Sayın Kılıçdaroğlu ne de bir başkası adaylık açıklama cesaretinde bulunabiliyor. Bunun en yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski adıyla Ana Muhalefet Partisi'nin lideri doğal adaydır. Bu kadar süre içinde eğer bu netleşmemişse taban henüz bu konuda net isteğini ortaya koymadı.
Taban?
Şimdi tabanda halk, taban, tavan altılı masa.
Taban derken? Bir dakika. Yani Millet İttifakı, yok yok. Millet İttifakı tabanından mı bahsediyorsunuz?
Bütün tabandan bak, gençlerden bahsediyorum.
Yoksa sadece İYİ Parti tabanı?
Anadolu'dan bahsediyorum, gençlerden bahsediyorum.
Ama CHP tabanı?
Taban dediğim bu.
Bakın şöyle söylüyorum. Ben gençlerden bahsediyorum, açıklayacağım, devam edeceğim. Şimdi sokak, sokak, sokak diyorum ben. Benim sokak dediğim, işte yarın sabah çıktığınızda gördüğünüz caddeler, sokaklar, orada dolaşan insanlar, esnaf veyahut da genç, üniversiteli kimse o. Onu söylüyorum. Kastettiğim bu. Gençler, üniversiteliler, sanatçılar tepeden inme atama istemiyorlar. Gençler ben adayımı istiyorum diyor. Bu 6 milyonsa 6 milyon. Ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Değişik bir çağrıda bulunayım. Umarım bununla bu grubun konserini yasaklamaya da çalışmazlar. Çünkü benim en karşı olduğum hususlardan birisi ifade hürriyeti, sanat hürriyeti adına gerekçe gösterilmeksizin veya yeterli gerekçe olmaksızın yasaklanan konserler, etkinlikler ve festivaller. Ki AK Parti bunun muzdaribi bir parti, genel başkanı bundan dolayı ifade hürriyetini kullandığı gerekçesiyle, onu açtığı gerekçesiyle tutuklanmış, mahkum edilmiş bir insan. Ama şimdi geldiğimiz yer maalesef bastırma, baskı, caydırıcı etki yerine geçebilecek yöntemlerle susturmaya çalışıyor. Ve ben şunu söylüyorum. Ben davet ediyorum. Bunu ben şahsi davetim bu. 30 Ağustos'ta vardı. Keşke Duman'ın konserine gitselerdi. İyi bir solisti var. Kaan Tangöze. Ve muhalif. Tarkan'ın konseri değil. Tarkan'ın yaptığı müzikle, o konuşmalarıyla Kaan'ın, o Duman grubunun konuşmalar çok farklı. Ve bir şey söyleyeceğim size.
Ersan Hoca dumancı.
Her kesimden,
Dumancı.
Dumancı Ersan Hoca.
bakın şöyle söyleyeyim. Her kesimden genç geliyor.
Anladım.
Reklama girer mi bu peki?
Bunu anladık.
Seküler geliyor.
Bu
Bakın seküler geliyor. Muhafazakar geliyor.
artık müzisyenler.
Laik geliyor. Hepsi geliyor. Bütün gençler orada.
Tamam.
Ve farklı bir ses, farklı şeyler söylüyor ve orada siz gençlerin neyse. Ha ben şunu söylüyorum. Diyorum ki kim
Oo, size hemen Twitter'dan mesajlar geliyor. Ersan Hoca rockçıymış.
şöyle söyleyeyim size. Kim daha fazla ilgi görecek? <laughs> Sayın Kılıçdaroğlu, Akşener, İmamoğlu yavaş gelsin bakalım gençler orada ne diyecek. Pazar günü konserleri var yine. Gidin oraya.
İyiydi canım. Bütün Anadolu'da oraya mı gelecek?
Bak orada siz gençleri göreceksiniz. Ya bakın gençler üzerinden konuşuyorum ben.
Siz öyle bir şeysin. Gençler diyorsunuz. Bir tek işte atıyorum Harbiye Açık Hava'ya gelecek olan gençleri biz nasıl Türkiye genellemesi olarak alalım?
Bakın şöyle söyleyeyim size. Siz Hülya Hanım bu insanları ayırabilirsiniz ama ben şöyle bir fark ortaya koyuyorum. Bu seçimi gençler belirleyecek sonucunu. Yani o 50+1 var ya, o belki 100 binlerle, 200 binlerle, 300 binlerle ifade edilen rakamları gençler belirleyecek ve ben hala bu konuda gençlerin sözünü dinleyen, sesini dinleyen, muhalif olarak adayıyla, ekibiyle çıkabilecek bir anlayışa tavanda bulunan altılı ittifakın veya altılı masanın ses verdiğini düşünmüyorum.
Ben de HDP belirleyecek diyorum.
Vallahi siz o konsere giderseniz gençler Ersan Şen diyecek bence.
Ve kulak kabarttığını düşünmüyorum. Devam edeyim. Devam edeyim. Ya bu benimle ilgili bir konu değil.
Ne dersin Faruk? Vallahi.
Bakın ben bakalım gençler ne diyecek diyorum. Yani benim söylediğim o. Yani şimdi buna Sayın Cumhurbaşkanı da gidebilir. Sayın Cumhurbaşkanı da gidebilir. Ve Karşılıklı da gidebilirler. Ben bilemem ama ben şöyle söylüyorum. Bu tür etkinliklerin bu tür yerlerde insanların duygu ve düşüncelerini getirdiklerini gördüğünüzde ki 30 Ağustos bunun bir görüntüsü oldu. Hakikaten gençler kendilerini orada ifade ediyorlar. Çünkü orada kendilerini buluyorlar. Ve bahsettiğiniz grubu küçümsemeyin. Bu bahsettiğiniz grup aynen o söylediğim gençliğin sesi. Onu söyleyeyim size. Ve şöyle söyleyeyim. Tepeden dikte etme diyor. Yani genç, bence insanlar bunu Anadolu'da istiyor. Bana tepeden dikte etme adayını. Ve diyor ki adayın farklı olsun Cumhur İttifakı'ndan diyor. Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Erdoğan'sa Millet İttifakı veya Altılı Masa belki bir abidir, belki bir genel başkandır ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun dışında birisini bekliyorlar.